Yerel seçimler için resmi süreç başladı. Türkiye yerel seçimlere hazırlanırken partilerin çalışmaları da devam ediyor. Siyasi partilerin kurultay çalışmaları ve aday açıklama süreçleri ise hız kesmeden sürüyor. Öte yandan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu görev süresince depremden sele, fırtınadan tipiye yaşanan felaketlerde tatile çıkmasıyla kamuoyunda büyük tepki toplamıştı. İstanbul'da her yağış ve afet durumlarında tatilde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu seçim öncesinde yeni bir yolculukla gündeme geldi. Göreve geldiği günden bu yana eleştirilerin hedefi olan İmamoğlu'nun önümüzdeki hafta A B D'ye gideceği öğrenildi. Türk-Amerikan Dernekleri Asamblesi Başkanı Nilüfer Esen Bilgin'le İstanbul'da bir görüşme yapan İmamoğlu'nun burada Washington'a gideceğini söylediği bildirildi. İmamoğlu bu çerçevede Washington'daki bazı dernek yöneticileriyle görüşecek.
Ki çok büyük bir engeldir.